Merhaba. Bugün çok kolay bir yolda TikTok hesabı nasıl açılır onu göstereceğim. Hiç telefon numarası veya e-posta girmeyeceksiniz. İlk baş TikTok uygulamasına girip ben diyorsunuz. Evet, buradan hesap ekle diyorsunuz. Benim bu kadar hesabım var.
Baksana halime, yarım dünya gibiyim.
Böyle oldu. Buradan telefon veya e-posta kullan diyorsunuz. Böyle 2000 yani 1900 bir şeylere geliyorsunuz. Fark etmez. E-postaya giriyorsunuz. Kesinlikle girmeyeceğiz dedim zaten. Böyle rastgele bir şey yazıp bir şey alttan bir şeye tıklıyoruz. Yükleniyor. Evet, şimdi buradan puzzle'ı yerine koyuyoruz. Ve başarılı. Buradan rastgele bir şifre yapacağız. Mesela ismi yazıyorum. Buradan
Ayrıca salam ve sucuklar için sağ ol.
Zeynep Duru.
Olsun.
Böyle bir şey yaptım. Sonraki diyorum.
İnşallah dedim canım.
Bu yapacağım hesaba girebilirsiniz. Şifreyi gösterdim zaten.
Zülfikar.
Tamam, buradan başarılı.
Hadi çocuklar geç kalmasın.
Yükleniyor ve kullanıcı adı.
Araba biraz boğuldu galiba, çalıştıramadım sabahtan beri, biraz uğraştıracak.
Ha, öyle mi? Peki.
Ne yapalım? Ben
O zaman şöyle yapalım. Ben bir taksiyle şirkete giderim. Sen de bir taksiyle kızları okula bırakırsın.
Tabii efendim.
Aa, Ekrem'cim, niye öyle yapıyoruz ki? Bence Kıvılcım taksiyle gitsin. Kızlar da yürüyerek giderler okula.
Hayatım, hepsi aynı taksiyle gidecekler.
Böyle kaydol diyorum. Dodakta.
Bir şey yok demedin mi? Şimdi dördü birden taksiye binince taksimetre diye şey yapıyorum ben.
Yani böyle tek tek hesaplar açabilirsiniz. Ama şunu da diyeyim, çok fazla açmayın. 8 hesap açılıyor en fazla. Neyse, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Özellikle yapın diyorum. Bay bay.
Zülfikar, sen bir taksi çağır, kızlar o taksiyle.